Biri bana açıklayabilir mi? Bu kitap neden Türkçe'ye çevrilmiyor? Bahsettiğim kitap Legendborn. Ben size kısaca konusundan bahsedeyim. Siz de Türkçe'ye çevrilirse okuyup okumayacağınızı bana söyleyin. Bree 16 yaşında annesini kaybediyor. Hastanede bu bilgi ona verilirken farklı bir şeyler hissediyor. Normalde hissetmediği gibi hissediyor yani. Daha sonrasında en yakın arkadaşıyla bir üniversite programına katılıyor. Lisenin son senesini bir üniversitede geçirmek için. Bir üniversite olunca partiler eksik olmuyor. Ve burada bir partiye katılıyor. Bu böyle ormanlık bir alanda çılgın partilerden biri. Fakat ormanda görmemesi gereken bir şey görüyor. İblisleri. İblis olarak çevireceklerini düşünüyorum. Neyse ama tek başına değil tabii ki. İki kişi daha var. Bu iki kişi Legendborn. Birazdan anlatacağım. Bunlar Bree'ye sen burada kimseyi görmedin çekiyorlar. Fakat bu Bree'de işlemiyor. İşlemediği gibi daha önce ben bunu hissetmiştim. Hem de hastanede diye düşünüyor. Bree diyor ki ben böyle daha önce hissetmiştim. Bu benim annemin ölümüyle alakadar bir durum. Ben bu Legendborn topluluğunun içine gireceğim ve olan biteni öğreneceğim diyor. Ama işler onun sandığı kadar kolay olmuyor. Legendborn topluluğu Kral Arthur soyundan gelen bir topluluk. Kendilerini böyle lanse ediyorlar. Gizli bir topluluk. Fakat tabii ki de bazı güçler var. Kitapta inanılmaz fazla büyü gücü var. Sadece bir tür değil, birkaç tür. Ve inanılmaz kafa karıştırıcı, bir o yana bir bu yana giden bir konu var. En son 3. kitabı çıktı. Ben alma şerefine iliştim ama ikinci kitabı bende yok. Neyse. Siz böyle bir kitabı okur muydunuz?